Yapılacak bir maç çevirme işiniz mi var? Acilen Jose Mourinho'yu arayabilirsiniz arkadaşlar. Videoya böyle başlamak istedim çünkü son haftalarda Fenerbahçe'nin galibiyet şifresinde özellikle Jose Mourinho'nun ikinci yarı yaptığı hamleler ve takımın vermiş olduğu reaksiyonlar ön plana çıkıyor. Burada da en önemli oyunculardan bir tanesi Amrabat'tı bence ve Amrabat'ın epik performansı devam ediyor. Kariyerinde hiç gösteremediği istikrarlı kulüp takımı performansı diyelim. Çünkü biz Amrabat'ı aslında milli takım performansından daha çok tanıyoruz. Başarısız bir Fiorentina kariyeri, başarısız bir Manchester United kariyerinden sonra kulüp takımlarında başarılı olmasına kimse ihtimal vermiyordu. Ta ki Fenerbahçe'ye gelene kadar. Amrabat resmen oyunun seyrini olumlu yönde değil, hatta çok çok olumlu yönde değiştiren bir isim. Oyunu geriden yönetişi, adeta iki yakayı birleştirmesi. Ben dün böyle bir tweet atmıştım. Asya ve Avrupa kıtasını birleştiren köprü gibi köprü. Amrabat demiştik. Gerçekten maça direkt olarak etki etti. Tabii biz bunları konuşacağız ama bir gelin SofaScore bize neler diyor, veriler neler diyor. Oraya hemen geçiş yapalım. Evet, bu şekilde çıktı Fenerbahçe. Aslında benim burada şaşırdığım nokta Djiku'yu dinlendirmesiydi Jose Mourinho'nun. Kart sınırı vardı Beşiktaş maçı öncesi. Ama ben yine de şöyle bir eleştiri yapayım. Yani adım adım bakmak lazım. Belki Samet'in oradaki hatası bize pahalıya patlayabilirdi. Sonucun üzerinden okumayı pek sevmiyorum maçı. Ancak hani maç maç bakılsa bence daha iyi olur. Bu benim naçizane görüşüm. Tabii ki günün sonunda Djiku'yu kullanmamamız ve Beşiktaş maçına saklayabilmemiz önemliydi. Kaldı ki Djiku da çok formda değil. Evet, son haftalarda onu da çok fazla eleştiriyorduk. Belki onun için de bir rotasyon yapılmış olabilir ama Samet gerçekten her an sizi yarı yolda bırakabilecek bir oyuncu. Yani iki maç güvenirsiniz, sonra üçüncü maç bir bakarsınız sizi yakacak bir hatayı yapabilir. O yüzden hani Samet konusunda biraz daha temkinli gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Diziliş bu şekildeydi Fenerbahçe'de. EnNesyri oynadı, Tadic ortada başladı. Oğuz Aydın yine formuna devam etti. Amrabat girene kadar Oğuz Aydın bence takımın birinci oyuncusuydu diyebiliriz. İsterseniz verilerden gidelim. Direkt maçın en iyi oyuncusu bana göre Amrabat ile birlikte Oğuz Aydın'dan başlamak istedim. Şimdi Oğuz bir de Sorescu'ya karşı, Sorescu çok etkili olabileceğini bekliyorduk. Ona karşı da zaman zaman üstünlük sağladı. Geride bu arada bek pozisyonda da oynadı. Maçın belirli bir kısmında. Oraya birazdan simülasyon bölümünde geleceğiz. Bir golü var Oğuz'un. 2 tane anahtar pası var. 6 tane ortası var. Denemiş. 4 tane dribbling denemesi, rakip eksiltme denemesini çok iyi bir şekilde gerçekleştirmiş. 11 tane ikili mücadeleye girip 9 tanesini kazanmış. Ayrıca 2 tane hava topundan bir tanesini kazanmış. Gerçekten epik bir performans gösteriyor. Oğuz Aydın da maçta özellikle hızlı alan kat etme, doğru yerde topu alma ve bitiricilik noktasında hızıyla birleştirince çok nadide bir parça oluyor Fenerbahçe adına. Performansının bu şekilde gitmesini temenni ediyoruz. Dušan Tadić'e gelelim. Ortada oynadı ama maçın her yerindeydi. Yani görmediğim nokta yoktu diyecektim. Bakın ısı haritası da hemen ekrana gelmiş oldu. Hem solda hem sağda hem ortada ki yani bir joker görevindeydi. Nerede oynadığının aslında çok da önemi yok. Ama bu konuda benim birazdan bir eleştirim olacak. Tadić'in ne yapmış? Bir asisti var bugün. İki mücadelede 3 tane anahtar pası var. 8 tane orta denemesinde 3 tanesini isabetli yapmış. 7 tane ikili mücadeleye girip 5 tanesini kazanmış ki Tadić'in ikili mücadeleye girme sayısı da bir hayli artmış gözüküyor. Benim buradaki eleştirime geçecek olursak birazdan simülasyon tahtasında da ifade edeceğim ama Lungoyi ve Mbakata gibi iki tane aslında savunma yönü bana göre tartışmalı isim varken İrfan Can'ı ilk yarı burada bence boşuna harcadık. İrfan Can kabul edelim ki fiziksel anlamda çok hazır gözükmüyor. Orada siz Tadic'i tercih edebilirdiniz. Tadic çünkü çok daha formda bir isim. İlk yarıdan bazı noktalarda bence bitiricilik pozisyonunda da Tadic kullanılabilirdi. Çünkü bu tarafta oynadığında daha çok bitirici görüyoruz. Tamam, ısı haritasını gösterdik. Daha fazla yere zaten Joker gibi geliyor kendisi. Sorumluluk alıp çok daha pozisyon olmayan bir oyuncu Tadic, kabul ediyorum ama bence şuradaki zafiyeti daha iyi değerlendirebilirdik maçın ilk noktalarında, bunu söylemem gerekiyor. Şimdi tabii futbol çift taraflı oynanan bir oyun. Arda Kızıldağ'ın çok fazla parladığını gördük bu mücadelede. Neden parladı? Çünkü EnNesyri bence orada çok fazla zaman kaybetti. Şimdi En-Nesyri'ye bir bakalım. Bakın çok kanatlara yine deplase olmuş. Ceza sahası içerisinde çok buluşmamış. Ceza sahası içerisinde ne zaman topla buluştu? Aslında ceza sahası içerisinde değil, merkezde diyelim. Oğuz Aydın'a asist yaptığı pozisyonda. Ya EnNesyri ile ilgili bize bazı şeyleri ifade eden bir şey bu aslında. Yani bu adam ne kadar merkeze gelirse o kadar etkili oluyor. İnatla kendi mi bu şekilde konumlanıyor kanatlara? Jose Mourinho mu acaba talimat veriyor? Ama ben Mourinho'nun böyle bir talimat vereceğini düşünmüyorum. Hareketli olması güzel, kanatlara deplase olması, oyun çeşitliliği anlamında güzel ama çoğu mevkide bunu %90 oranında yapınca o zaman merkez özelliğini tamamen kaybediyor. Gelin SofaScore'un verileri ne diyor onunla alakalı? Bir asisti var.
2 tane şut denemesi var. Hiçbiri isabetli değil. Bir anahtar pası var. Bir yaratılan fırsatı var. Bir ikili mücadeleye girip bir tanesi kazanıyor. 3 hava topundan bir tanesini kazanmış. Çok etkileyici bir performans olduğunu açıkçası söyleyemeyiz. Bunların yanında bir de size genelde nasıl dizimlenmiş Fenerbahçe? Burada da bir fikir sahibi olma adına bence önemli bu verilerde. Onu da söyleyelim. Bakın Fenerbahçe'nin özellikle merkezden gitmeye çalıştığını görüyoruz ki ben aslında size şöyle bir ipucu vermiştim. Gaziantep'le alakalı merkez hücumu yaparsa Fenerbahçe daha etkili olur dedik. Ve bu şekilde bir durum oluştu. Ve yani çok etkili değildik. Kanatlardan oyun kurup buradan bitirmeyi bekliyordum ama tam tersini yaptı Fenerbahçe. Kanatlardan bitirdi. Bu da aslında farklı bir noktaya temas ediyor bizleri. Oyuncu değişikliklerinden sonra değişti mi sizce? Bence pek fazla değişmedi. Sadece şurada bir değişiklik var sanki, bakın. Yani Osayi çıktıktan sonra tabii doğal olarak Szymański ve bu tarafa daha fazla bir konumlanma var. Bakın şu bölge, oyunun şu bölgesinde. Özellikle Szymański, Kostic, Maximin'le beraber burada sola doğru bir ağırlık verilmiş hücum tarafında. Buradan da aslında tehlikeli gelmeye başladı Fenerbahçe. Üst üste kornerler kazandı. Kostic'i daha fazla çıkarken gördük. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Gaziantep'e bakalım. Onlar da genelde aslında Fenerbahçe'yi, onlar da merkezden gitmeye çalışmış. Sol tarafa aslında <laughs> bence çok yanlış bir şey yapmışlar. Hani Kostic'in üzerine pek fazla gitmemişler. Ama genel anlamda merkezden Okereke ile topu buluşturmaya çalıştıkları bariz bir şekilde gözüküyor. Bunu da göstermiş olduk. Devam edelim. Burada daha merak edilen istatistiklere geçeceğim. Bir de ilk yarı özellikle İrfan Can Kahveci'nin performansına bir bakalım derim. Çok etkisiz gözüktü çünkü. Gerçekten rakamlarda böyle söylüyor mu? Bir anahtar pası var. Evet, yani kayda değer. 3 tane ikili mücadelesiye girmiş. Bir tanesini kazanmış. Hava topu enteresan bir şekilde 3 tanesinden 2 tanesini kazanıyor. Ve bir dribling denemesi var. Bunu söyleyelim. Onun dışında Oğuz Aydın'ı konuştuk. Oğuz Aydın'la ilgili şu ısı haritasında söyleyeceğim şey, bakın geriye de ne kadar çok yardımcı oluyor. Tabii ikinci yarı bir sağ bek değişimi de oldu. Sağ beke de geçti. Orada da bu yüzden buradan gözüküyor ama şuralarda şu yayın oraya gelip topu buralardan taşıması, orta saha yayının oradan 3. bölgeye taşıması çok kıymetli geliyor bana. Onun dışında tek tek gitmeye devam edersek Fred'in performansına bir göz atalım.
diyorum. Bir asisti var. Bir anahtar pası var Fred'in. 4 tane uzun top denemesinden 3 tanesi isabetli. 10 tane ikili mücadele denemesinden 4 tanesini kazanmış Fred. 3 tane hava topundan ikisini kazanıyor. Aslında ben çok etkili görmedim Fred'i. Bazen önünde alan olmasına rağmen dribbling yapmadı. İlk yarı biraz daha iyi gibi gözüktü ama ikinci yarı performansı düştü. Amrabat girince tabii ki bazı şeyler değişti ve toparlandı. Şimdi gelelim <laughs> diğer başrol oyuncusuna isterseniz. Çok zaman kaybetmeden. Amrabat neler yapmış bakalım. Şuraya bir bakar mısınız? Yani orta sahayı domine ettiği burada da anlaşılıyor. Tamamen buraları kaplamış performans. 45 dakikalık epik performans. Bir anahtar pas. 7 tane uzun top denemesi ki Fenerbahçe'nin oyununu rahatlatan toplar 5 tanesini isabetli yapmış. 2 tane dribbling denemesinden 2 tanesi isabetli. 3 tane özellikle hava topu kazanması önemli. Orada top kaybetmemiş. 6 kere sadece top kaybetmiş. Bir kere de faul almış. Rakamlara baktığınızda belki çok epik gözükmeyebilir ama oyunun gidişatında o soğukkanlılığı ve oyunu kurma becerisiyle bence çok farklı bir noktaya taşıyor oyunu. Becao'ya bakalım. Golü dışında bence o da güzel bir performans sergilemişti. Bir golü var. Duran toptan Fenerbahçe sonunda golü buldu diyebiliriz. 4 tane ikili mücadeleden bir tanesini kazanmış. 9 tane hava topundan 6 tanesini indirmiş. Bu da çok önemli bir meziyettir. Onun dışında şut bir engellemesi de var gözüküyor. İsmail Yüksek'e bir bakalım. 45 dakika neler yaptı? Bir anahtar pası var onun da. Bir dribbling denemesi var. 3 tane ikili mücadele yine girmiş. Biz de İsmail'den beklediğimiz şeyi gerçekleştirmiş. Ama şurada çok enteresan. 6 tane hava topundan 4 tanesini indirmesi de ekstra olmuş. Ben İsmail aslında çok kötü bulmadım ilk yarı. Fred'i daha kötü buldum. Ama şuna güvendi Jose Mourinho büyük ihtimalle. Amrabat'ı ben oraya sokarsam Fred toparlayabilir. Nispeten daha iyi gözüktü Fred ama çok yeterli miydi emin değilim. Osayi'ye gelelim hemen. Osayi de elinden geleni yaptı. Özellikle Lungoyi'ye karşı yani ikili mücadele kazanma rekoru kırmış olabilir. Bakın 10 tane ikili mücadeleye giriyor. 6 tanesini kazanıyor. Lungoyi'yi gerçekten hiç hareket ettirmedi. Savunma yönünden çok iyiydi. Hücum yönünden daha fazla çıksa bence Fenerbahçe oradan daha etkili gelebilirdi bu arada. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe burayı çok iyi kullanamadı. Mbakata'ya karşı zaman zaman, zaman zaman Lungoyi'ye karşı ikili mücadele üstünlüğünü çok iyi bir şekilde sergilediğini görüyoruz. Samet'e bakalım. 4 tane tehlikeli atak engellemiş. Bir tane kademesi var. 4 tane ikili mücadeleden bir tanesi kazanmış. Çok kötü veriler bunlar. Bakın 6 hava topu denemesinden bir tanesini kazanmış. Bu da o anlamda iyi gözükmüyor. Kostic'e bakalım.
Evet, 90 dakika. Benim hatırladığım çok önemli iki tane kademesi vardı. Belki bir tanesi gole giderkendi. Onu altını çizebilirim. Onun dışında 4 tane ikili mücadele, 2 tanesi kazanmış. Yani Kostic'i biz sanki burada böyle kullanarak onun ofansif meziyetlerini biraz köreltiyormuşuz gibi geliyor. Daha fazlası var. Ayağından topu çıkartma, 4,5 saniye de çıkartıyor. En hızlı çıkartanlardan biri ama burada bu fiziksel eforla onu yoruyormuşuz gibi. Yani burada aslında biz transferde gerçekten Oosterwolde'nin yapabileceklerini hem stoperleşen bir bek hem sol bek oynayabilen savunma yönü güçlü atletik bir oyuncu arıyoruz. Benim birinci transfer ihtiyacının bu olduğunu bariz bir şekilde görebiliyoruz bence. Sonradan girenlere bir bakalım. Hemen sonra simülasyona geçeceğiz. Saint-Maximin 45 dakika performans gösterdi biliyorsunuz. 7 tane dribbling denemesinden 6 tanesi başarılı. Bir anahtar pası var. Çok da kötü gözükmüyor aslında rakam anlamında. 9 ikili mücadeleden 7 tanesini kazanmış durumda. Tabii asist veya gol yok. Yani Maximin'le alakalı gördüğümüz en önemli noktalardan biri bu. İsterseniz bir de sonradan Szymański'ye bir bakalım. 66. dakika oyuna girdi. Birazdan takım boyunu işleyeceğiz. Neler değişti onları da konuşacağız simülasyon tahtasında. Hatırlatayım onu da. 2 tane şut engellemesi var. 4 tane ikili mücadeleden bir tanesini kazanmış Szymański'de. Bu şekilde bir performansı var. Yani onunla ilgili de benim şu maçla ilgili şurada şu tabloya baktığımızda aslında ortada onun başlaması, Tadic'in burada başlaması bence daha verimli olurdu burayı daha efektif kullanma anlamında. Çünkü Szymański'nin burayı iyi kapatması aynı zamanda Fred ve İsmail kim oynayacaksa ya da Amrabat'ın gol bulma yollarında Gaziantep'in yay çevresinde merkez oyunculara gol yeme zafiyeti varken orayı da kullanamadık aslında baktığınızda. O yüzden bence Szymański'nin pek dinlendirileceği bir maç değildi. Ben onun oynaması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha popülist bir fikre karşı çıkıyorum. Belki linç yeme pahasına, kusura bakmayın. Şuradan devam edelim Dzeko'nun performansına. Evet, Edin Dzeko ile ilgili söyleyeceğim şey şu aslında benim. EnNesyri yorsun, biz Edin Dzeko'yu eforlu kullanalım. Edin Dzeko 30 dakika kala girse bile hat-trick bile yapabilir. Öyle bir vuruş becerisi var aslında baktığınızda. Bizim Edin Dzeko'yu eleştirdiğimiz nokta aslında kendi elinde olmayan bir neden. Yaş. Eforunu kontrollü kullanmak lazım. Siz bu adamı 90 dakika kullanırsanız bu adam tabii ki gol kaçıracak. Bu adam tabii ki pozisyonlardan yararlanamayacak. Ama EnNesyri yorduktan sonra siz bu oyuncuyu oyuna alırsanız o zaman inanılmaz bir estetiği ortaya çıkıyor. Unutmayın, efor kullandırmadığınız, efor sarf ettirmediğiniz bir oyuncunun estetik gücü varsa o estetik ortaya çıkar.
Bir golü var. %71 isabetli pası var. 3. bölgede önemli. 4 tane ikili mücadeleden bir tanesini kazanmış ve onun dışında da bir faul almış gözüküyor. Evet, bu SofaScore verilerini biraz da genel istatistiklerle okuyalım. Şimdi de simülasyon tahtasına geçiş yapacağız. 1.45 gol beklentisi yaratmış. Fenerbahçe %55 topa sahip olmuş. %45 Gaziantep'te kalmış. Onun dışında kaleci kurtarışları 1'de kalmış. Kalecileri çok göremedik. 447 pas yapmış Fenerbahçe ki oyunun aslında tıkandığı noktalar. Siz alan bulamayınca bu pasları çok sık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben pas sayısının artmasından bir takım çekinirim aslına baktığımızda. Onu da söylemiş olalım. Ve burada Fenerbahçe'nin kaldığı, işte oynadığı oyun şekli ekrana geliyor arkadaşlar. Gaziantep'in bu şekilde ve oyun bölgesi burada orta saha özellikle çok farklı bir noktaya geliyor. %44, %16, %40 oyun bölgelerinde görüyoruz ayrıca. Evet, maça Fenerbahçe bu şekilde başlamıştı biliyorsunuz. Ama işte belirli bir bölgede bir bire gelene kadar aslında bazı şeyler tartışıldı. Fenerbahçe şurayı çok iyi kullanamadığını özellikle söylemiştim. Bu hattı daha iyi kullanabileceğini ifade etmiştim aslında. Demin de anlatmaya çalıştım. EnNesyri şuraya yerleşmeye çalıştığında arkadaşlar Tadic burada kalıyor. Tabii şu arkadaşlar da şuraya geliyor. Burada bir kalabalık oluşuyor. Okereke burada sadece ileride kalan tek isim. Kenan şurada bağlantıyı sağlıyor. Herkes geriye gelmeye çalışıyor. Burada İrfan Can'ın içeri değil çok dışarıda kaldığını düşünüyorum. Oğuz Aydın ceza sahası içerisine girdi ve gerçekten golü de öyle bulduk. Önemli bir şey sağladı. İsmail Yüksek burada daha fazla kaldı. Fred'le beraber Okereke'yi kontrol altına aldılar. Şu şekilde bir düzen oluştu. Fenerbahçe şurada şöyleydi. Kostić ilk yarı çok fazla çıkmadı bence. Osayi de çıkmadı. Burayı Fenerbahçe kontrollü bir hücum planıyla oynamaya çalıştı arkadaşlar. Ama tekrar söyleyeceğim şudur ki şurayı Fenerbahçe daha iyi yapabilirdi. Şurayı, şu bölgeyi şuradan, çünkü oyunu Gaziantep'in bir zafiyeti olduğunu düşünüyorum burada. Bunu iyi kullanamadık bence. Onu söyleyeyim. Onun dışında merkez oyuncularının Fenerbahçe'nin bu maçta gol bulma ihtimali çok yüksekti. Fenerbahçe bunu da bence çok iyi sağlayamadı. Oyunun eksi tarafları bunlardı. Tabii şimdi bazı oyuncu değişiklikleri oldu. Fenerbahçe 1-1'e bir şekilde getirdi ve 40, yani ilk yarının başında diyelim.
ilk yarının başına diyorum, ikinci yarının başında oyuncu değişiklikleri oldu. Maximin İrfan Can'ın yerine oyuna girdi. İrfan'ı şöyle alalım. Ve maçın pis işlerini yapan, maçı yöneten Amrabat İsmail'in yerine oyuna girdi. Şimdi böyle olunca Fenerbahçe ne fark etti arkadaşlar? Okereke burada topla buluşabiliyorken buluşamamaya başladı. Çünkü Amrabat burayı çok iyi kontrol etti. Şu şekilde bir düzen oluştu. Orayı bir oynayalım iyice. Yani bu söylediğim 46 ile 66 arası Fenerbahçe'nin oynadığı oyun düzeni. Şimdi Amrabat burayı çok iyi kontrol etti. Buradan Gaziantepspor en önemli noktalarını sağlayamadı. Oğuz Aydın burada kaldı ama Kostić ikinci yarı daha fazla çıkmaya başladı. Sorescu'yu buraya getirdiler. Oğuz Aydın içeri daha çok gelmiş oldu. Tadic'i biz biraz daha işte bu tarafa yakın oynamaya başladığını gördük ve Fenerbahçe'nin oyunu bir takım düzelmelere sebebiyet verdi. Onu söyleyelim. Tabii Maximin bu tarafa geçti. Oğuz buraya geldi zaman zaman. Burada kanat değişimlerini çok sık gördük. İki oyuncu da kanatları sık sık kullanmaya çalıştı. İşin aslı. Lungoyi'nin üzerine daha iyi gelebilir miydi? Oğuz gelebilirdi belki ama Osayi Samuel de çıkamadı. Çünkü Kenan burayı her zaman bir yokladı. Bütün hava toplarını almaya çalıştı. Osayi orada izin vermedi. Okereke hep bu tarafa kat etmeye çalıştı. Osayi çıkmasın diye. Yani şöyle bir şey yaptı. Gaziantep ve Selçuk İnan aslında Osayi Samuel'in ileri çıkışlarını engellemek için, benim dedim ya aslında şurada çıksa Fenerbahçe daha iyi bir hücum düzeni olabilir demiştik. Onun hücumuna çıkmaması için baskıyı tamamen Osayi'nin çıkmamasına yönlendirdiler. Bu kanattaki zafiyet ortaya çıkmadı. Bu tarafı tercih ettiler. Burada da Arda o yüzden ön plana çıktı arkadaşlar. Arda neden ön plana çıktı diyoruz ya. Bu yüzden Maximin orada Kostić biraz daha çantada keklik gözüktü. Onlar için daha etkisiz olabilirdi Fenerbahçe buradan diye düşündüler. Zaten sonra 66'da Nesyri oyundan çıktı. Buraya Edin Dzeko geldi. Daha sonra Szymański oyuna girdi. Bu değişiklik Mourinho için çok önemli bir değişiklikti bence. Sola biraz daha konumlanmış oldu. Şurada Fred ve Amrabat biraz daha ileri gelmiş oldular arkadaşlar hücum bölgesinde. O zaman Szymański buraya geldiğinde aynı zamanda Tadic buraya geçti.
Oğuz Aydın Osayi çıktığı için onu söyleyelim. Oğuz Aydın buraya geçti. Bek gibi oynadı. Kostić biraz daha yine buralara geldi. Ama şurada Szymański şuraya deplase oldu. Şimdi Szymański buraya geçince ne oldu? Demin söylediğim şey. Sorescu'lar falan hiç gelemedi zaten ama burada Fenerbahçe bir fazla oynadı. Zaman zaman Szymański buraya geldi. Fenerbahçe burada bir fazla oynadı. Szymański'nin ısı haritasına baktığımızda aslında böyle bir şeyi var, özelliği var. Fenerbahçe atak devamlılığını sağladı artı bir oyuncuyla. Bakın şöyle bir düzenle farklı şeyler konuşuyor olduk biz. Fenerbahçe burada bir fazla oyuncu oldu bu şekilde. Oğuz Aydın'ın zaten zaman zaman çıkışları şuraya kadardı. Sonra buraya. Zaten Oğuz'un da en önemli özelliği arkadaşlar, şuradan yaydan şuraya kadar gidip içeri girmesi. Yani çoğu oyuncu mesela burada etkili olabilir ya da buradan çıkışta etkili olabilir. Oğuz buradan, yani direkt oyunun anahtarı aslında Oğuz'un şu performansı. Onu da söylemiş olalım. Evet, bu şekilde bir düzen görmüş olduk. Genelde taktik tahtasındaki farklar bu şekildeydi. Bu arada Edin Dzeko'nun oyuna girmesinden sonra oyunu Fenerbahçe buraya daha çok yığmaya başladı. Çünkü Arda da bunun üzerine gelmeye başladı. Arda'nın etkisi azalmaya başladı bu sefer savunmada. Çünkü Dzeko üzerine çok çekti. Tadic biraz daha rahat buldu. Duran top işi çözdü belki ama işin görünmeyen kısımlarında da Amrabat ve Fred, demin söylediğim gibi merkez hücumunda Fenerbahçe'nin daha etkili olması gerektiğini söylemiştim. Buralarda aslında çok uygun pozisyonlar geldi. Hatta bir pozisyonu hatırlayacaksınız. Mandoiki ile eşleşti Amrabat. Onu geçti burada. Bir şekilde boşta kaldı. Maximin, Sorescu ve o günü alt ettikten sonra şurada şöyle bir pozisyon oldu ki Amrabat'a burada pas vermedi Maximin. Verse %100 Sivas maçında attığı golün bir benzerini atabilirdi. O pozisyonu hatırlayacaksınız. Burada şunu söylemiştim maç önü. Zaman zaman Amrabat burada hücum önceliği almalı. Zaman zaman Fred hücum önceliği almalı demiştik. Burada onu Fenerbahçe Szymański'nin girişi, Dzeko'nun etkili oyunuyla yapmaya başladı. Yani Jose Mourinho'nun çok iyi reaksiyonları vardı. Oğuz Aydın ve özellikle Amrabat. İyi ki bizimle. Tekrardan bunu söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bugün detay programında bu kadardı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenerek bizlere destek olabileceğinizi hatırlatıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.